Haydi aç kapıyı, aç!
Bala! Bana muhtaçsın. Halime'yi asla bulmayacaksın. Çıkışlar tutun! Askerler! Saldırın!
Şehzadem kapı açılır.
Bir dahaki sefere.
Askerler! Rahibeyi alın!
Ana! Ana kapı açılır haydi! Haydi! Haydi!
Hadi! Hadi! Hadi gir, gir!
Lanet olsun!
Gir, gir.
Hele dur. Hele dur.
Gel.
Ben de.
İyi misin?
Beni bırakın. Sizi yavaşlatırım. Gidin Bala Hatun.
Sen beni kızıma götürecek anahtarsın. Bırakmayız seni.
Aç kapıyı!
Ana! Bu kapı daha fazla dayanmayacak. Tezinden çıkmak gerek buradan haydi.
Hadi hızlanın. Hadi yürü bu taraftan. Hadi. Hadi.
Hadi çıkın buradan.
Haydi.
Çık.
Hadi. Hadi.
Haydi haydi haydi.
Çabuk! Kapıyı kırdılar, geliyorlar.
Gülce, ucuna taşları ver.
Işık. Kapı. Kapı bu taraftan da. Bu taraftan çıkacağız. Alaaddin.
Siz çıkın nereye?
Ana. Ana hadi. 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 Dayanasın haydi.
Gelin hele. Gelin it soyları gelin. Ya Allah!
Askerler durun!